Merhabalar, ben Sema. Bugün adet dönemindeki sancılarımızı rahatlatmak için yapabileceğimiz kısa bir yoga pratiğiyle beraberiz. Ee, eğer sancınız yoksa yine de o dönemde rahatlıkla yapabileceğiniz bir e, pratik bu. Ee, bunun için yanınıza yastık, battaniye ne varsa yine alın ve meditasyon oturuşuna, rahat oturuşa geçiyoruz. Ellerini dizlerin üzerine yerleştir. Rahat bir şekilde avuçlar açık veya kapalı. Dik dur, omurgayı dik tut. Gözleri kapat. Ve bütün dikkatini nefesine getir burada. Ve kendine bir niyet belirle. Bugünkü niyetimiz kendimize iyi bakmak, vücudumuzu dinlemek, rahatlamak, sancıdan kurtulmak. Derin nefes al ve her nefesinde evrenin iyileştirici enerjisini içine doldur. Nefesi verirken gerginlik ne varsa bırak. Burada yavaşça gözleri aç ve kelebek oturuşuna geleceğiz. Burada ayak tabanlarını bir araya getir ve ayakları çok vücuda yakın tutmuyoruz. Biraz aç. Ellerimizi bu kez e, ayak parmaklarımızı yakalayacak şekilde uzatmıyoruz. Sadece topuklarımıza baş parmağımızla baskı yapıyoruz. Şimdi hem kelebek pozundayız hem de vücudumuza sevgi gösteriyoruz. Topuğumuzun yanındaki kısma baş parmağımızla masaj yapıyoruz. Daireler çiziyoruz. Baskı yapıyoruz. Aynı zamanda da nefesimize odaklanıyoruz. Burada hem bacakları açıyoruz, hem sırtımızı aşağı bel bölgesini rahatlatıyoruz, hem de refleksolojiden yararlanıp Ağrıyan bölgemize giden sinirlerin olduğu yere masaj yapıyoruz. Topuğumuzun iki tarafı. Şimdi iç tarafına yapıyoruz. Burada derin nefes al. Nefesi verirken yavaşça öne doğru eğil. Gözleri kapat, başı serbest bırak. Dilersen masajını yapmaya devam edebilirsin. Bu iyi gelecektir. Sonra yavaşça başı kaldır ve sol topuğunu iyice yakınlaştırırken sağ ayağını da yana doğru aç. Bir nefes al burada, elleri yukarı kaldır, esne. Nefesi verirken biz sağ ayağımıza doğru eğileceğiz. Burada sol diz havada kalabilir. Nasılsa sol diz hiç önemi yok. Burada rahatlıyoruz, esneme yaratıyoruz. Yine bacakları açıp sırtımızı rahatlattığımız bir poz. Eğer elinde, e, kalın bir battaniye veya yastık varsa böyle önüne alıp burada rahatlayabilirsin. Ne şekilde rahatlıyorsan. Yine daha fazla battaniyeye ihtiyacın olabilir. Bir nefes daha buradayız. Sonra yavaşça kaldır başı. Bu yastıkları öteki tarafta kullanacağız. Ve sağ ayağı içe alıp sol ayağı yana doğru aç. Tekrar derin bir nefesle omurgayı uzat. Esne. Nefesi verirken bu kez solumuza doğru esneyeceğiz. Yine yastıkları, battaniyeleri burada al. Göğsünün altına rahatla burada. Bacaklarının açıldığını hisset.
Ve her nefeste zihninde, her aldığın nefeste evrenin iyileştirici bütün enerjisini içine doldurduğunu hayal et. Yavaşça pozdan çık. Şimdi iki ayağımızı yana doğru açıyoruz. Ne kadar açtığının önemi yok. Burada rahat bir şekilde otur, omurga dik. Sonra yavaşça göğsü yere yakınlaştırmaya çalışıyoruz. Ne kadar öne doğru eğildiğinin yine önemi yok. Burada dilersen yastıkları önüne getirip rahatlayabilirsin. Elimdeki yastıklar bu kadar yüksek olacak mı? Emin değilim ama bu şekilde rahatlayabilirsin. Sırtının rahatladığını hisset. Ve her aldığın nefeste daha da derinleştir. Ağrıdan dolayı belki yüz kaslarını kasıyorsun. Yavaşça gülümse. Yastıkları varsa yine kenara al ve bacaklarımızı kalça genişliğinde önümüzde açıyoruz. Burada ellerini geriye doğru at ve dizlerimizi sola doğru indirip bakışları sağa getiriyoruz. Bakışlar sola, dizler sağa. Nefesinle uyum içinde hareket et. Ve yavaşça tekrardan kalk. Şimdi hem bacaklarımızı açacağız yine hem de rahatlayacağız. Ee, sol ayağı önünde topuk kalçaya yakınlaşacak kadar getir. Sağ ayağımızı da, e, sağ ayak bileğimizi de dizimizin üzerine getirmeye çalışacağız. Burada bir e, kare oluşturuyormuşuz gibi dizlerimizde. Dilersen ellerini öne getirebilirsin. Bir dizimiz ilk zamanlarda çok havada olabilir ama bugün yine bir yerlere erişmeye çalışmıyoruz. Sadece rahatlıyoruz. Derin nefes al.
Rahatça bırak. Şimdi başı kaldır. Değiştireceğiz yönümüzü. Bu kez sol ayak aşağıda ve sağ ayak bileğimiz sol dizin üstünde. Bir taraf daha çok havada olabilir. Sağ tarafımız ve sol tarafımız daha farklı birbirinden. Bir nefes alalım burada. Ve rahatça başı kaldır ve ayakları tekrardan kelebek pozuna getir. Tekrardan göğsü aç, çeneyi havaya kaldır, nefes al. Baş parmaklarımız topuklarda. Nefesi verirken hem e, bu iç topuk yanına masaj yapıyoruz hem de öne doğru eğiliyoruz. Dirseklerini yana doğru aç. Şimdi başı kaldır tekrardan ve bu şekildeyken geriye dirseklerinden yardım alıp uzan. Sırt üstü uzandık. Ayaklarımız kelebek pozunda. Kolları yana aç. Avuçlar yukarı bakıyor. Yine nefesimizle uyum içinde hareket ediyoruz. Gözler kapalıysa yavaşça aç. Ayakları, dizleri kalça genişliğinde aç. Şimdi sağ ayak bileğini sol dizin üzerine getir ve ellerinle sol ayağın arkasına ulaşıp omuzları rahat bırakacak şekilde kal burada. Dilersen eller dize de yetişiyor olabilir. Dizi kendine doğru çekiyoruz dizimizi. Aynı zamanda sağ dizde itiyoruz kendimizden. Böylelikle kalçamızın daha da açılmasına yardımcı oluyoruz.
Şimdi burada sağ ayağı sol bacağın üzerinden iyice atıp dizleri sola getirdik. Dizlerin sol tarafa tamamen düşmesine gerek yok. Sağ omzu da omuz hizasında sağ kolu aç sağ ve burada rahatla. Omuzlar havada değil. İki omuz da tamamen yerde. Tekrardan dizleri merkeze getir, ayakları çöz ve sol ayak bileğini sağ ayağın sağ dizin üzerine getirip sağ ayağı kaldır. Sağ bacağı kendine doğru çekerken sol dizde itiyoruz vücudumuzdan. Dilersen sağ dize de ulaşıp omuzları çok kısıp başı kaldırmadan ulaştığın sürece dizi kendine doğru çek. Bir nefes daha buradayız. Ve şimdi yavaşça elleri çöz ve sol ayağı sağ bacağın üzerinden bacak bacak üstüne atıp sağa doğru getir. Sol kolu da sola açıp boynunda bir sorun yoksa sol tarafa doğru el parmaklarına bakabilirsin. Bu arada sağ elimizde dizlerimizi aşağı doğru çekiyor. Tekrardan merkeze gel burada. Ayakları çöz ve evde bunu bir duvarın yanında yaparsan çok e, daha rahatlayabilirsin veya sandalyeyi ayaklarının tam dizlerin altına gelecek olan bir sandalyeyi ayaklarının altına kadar yakınlaştırıp burada kalabilirsin. Böyle bu şekilde. Kalçamızın havada havaya kalkmamasına dikkat ederek veya ayakları tam duvar kenarında duvara yaslayıp kalabiliriz. Bu da çok rahatlatacaktır.
Burada dilediğin kadar kalabilirsin. Ve sancıların hafiflediğini, azaldığını görebilirsin duvar kenarında bu şekilde kaldığımızda. Daha sonra yavaşça tekrar mata uzan. Bugün dizlerimizin altına bir battaniye koyacağız. Bu bizim aşağı bel bölgemizi daha da yere itip daha da rahatlamamızı sağlayacak. Ayakları aç. Dilersen yine aşağı bel bölgesi için bir yastık alabilirsin. Ve omuzları rahatlatıp kolları aç yana. Buradaki düzenlemeyi kendi vücuduna göre yap. Dilersen aşağı bel bölgesindeki yastığı kaldır. Veya ayakları duvara, duvara dayayıp orada kal. Tamamen rahat olduğun bir poza gel. Ellerini karın bölgene getir. Ve burada kendine sevgi göster. Ağrılarının azaldığını gözlemle. Vücudunun rahatladığını gözlemle. Ve burada dilediğin kadar kalabilirsin.